Hamurla başlayalım. Biraz un ve yumurta ekleyelim. Şimdi ise bir parça tereyağı. Şimdi kaseye koyacağız. Ay, yanlış yere uçtu bir parçası. Teşekkürler şef. Şimdi biraz şeker ve süt. Vay canına, ne kadar lezzetli süt, tazecik. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Büyük anne, ne yapıyorsun? Beni kirlettin. Geç şunu. Ah, benim de Skittles'a ihtiyacım var. Harika Skittles şekerlerinden waffle yapacağım. Çok lezzetli olacak. Oh, peki ben ne yapmalıyım? Waffle yapmayı hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde noodle vardı. Bu da değil. Aa, işte burada noodle'ım. İnanılmaz ve iştah açıcı ve ondan waffle yapacağım. Vay be, sadece biraz ketçap eklemeliyim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ay, bu ne böyle? Ben waffle'ımı yaptım. Çıkardım tazecik ve akçaağaç şurupla kapladım. Ah, ne kadar lezzetli görünüyor. Benim de çilek şurubuna ihtiyacım var. Bardağa biraz kalp şeklinde dökelim. Ve işte benim waffle'ım Skittles'tan yapıldı. Yerleştiriyoruz ve hazır. Kate, tadına bakabilirsin.